Bu sağlık alanındaki gelişmeler gerçekten izlemesi keyifli. Örneğin mesela araştırmacılar şimdi demansı da yıllar önceden keşfedebilmek için yapay zekayı kullanmaya başlamışlar. Boston'da bir hastane var, Mass General Brigham isimli. Buradaki araştırmacılar da mesela hastaların uyku sırasındaki beyin aktivitelerini izliyorlar ve onları yapay zekaya eğitiyorlar ve bu yapay zeka eğitildikten sonra bu yapay zekayı kullanarak gelecekteki bilişsel bozuklukları %77 doğrulukla tahmin edebildiklerini buldular ve bu geliştirdikleri model özellikle demans geliştirmeye devam eden hastaların %85'i için beyin dalgası düzenlerindeki ince değişiklikleri tespit edebilmişler. Hastaların %85'inde beyin dalgalarında ince değişiklikler oluyormuş uykuda ve onlarda mesela demans geliştirdiklerini tespit etmişler ve bu bulgular sayesinde de yani şimdiden ince değişiklikler varsa bunu görüp yıllar sonra oluşacak demansı yıllar önceden başlayarak tedavi etmek artık mümkün olacak. Yani Alzheimer'ı da tedavi etmek belki çok daha yakın bir zamanda olabilir. Bu anlamda işte tabii yapay zekayı sağlık alanında takip etmek, sağlık alanında ilerletmek çok çok önemli. Çünkü çok üzücü hastalıklardan biri demans ve Alzheimer kesinlikle.